Kaç biliyor musun Serdar?
Tupuk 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 tupuk.
Bak geleni gör, bak kafayı ben bak gelecek. İyi izle.
Oy.
Bunun yaz köşe 2. O gelmedi lan. Fuck you! Fuck you! Yeah!
Bu arada facecam'i yukarı alayım. Unuttum, özür dilerim.
Yes! Yes take! Fuck!
<laughs>
Yes!
Çok iyi lan.
Flash atıyorum.
Abi facecam.
Ya.
A'ya geçiyorum.
7 biri.
Çok iyi.
Lak.
Long var long.
Abi bir şey söyleyeceğim ben Rammus izlerken facecam'i nereye almalıyım? Yukarı alıyor, aşağı, sağ. Oğlum kankam neredesin? <laughs> Heh tamam, normal döndük. Okey, let's go.
Wow! Amına sikeyim.
<laughs>
Ula. Lan bir vurmuşum. Bunu klip adam ben bunu YouTube sayfamda paylaşamam. Oğlum lan gelmesi lazımdı da. Oha! Woohoo! Headshot! This is America. Namina. Alay namina. Hemen mermilerini bir değişeyim.
Bekle bir.
Ha bu Rize'den Emecan ve Faretto. Camına mı? Şey pardon.
Ba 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 ba. Ne oldu?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Rammus'un da böyle troll yönü çok fazla. Bizim gibi, bizim yayınlar gibi. Trollü ağır basıyor. Ama trollün yanında çok önemli bir gameplay tarafı da var. Yani izlemeyenler bilmez. Sadece troll değil, oyunculuğu, gameplay'i de çok efsanedir yani.
Hadi be kafanı bir olduğu yerde dursun ha. İlk ben sıktım. İlk ben sıktım ama ya. İlk ben sıktım ama ya. Amına sikeyim ya. Nereye gitti lan o pit? Dur dur, olduğun yerde dur. Eğilip kalkma, fitness'ı mısın oğlum sen? Dur kafan dur dur. Lan dursana. Lan dur. Amına koyacağım kafanı şimdi dur. Dur dur bak oraya. Zoom'unu ver. Oyuncan oyunu sikeyim.
<laughs> Çok iyi. Aşırı iyi. Yapma.
Alacağım seni oğlum, kaçarın yok.
İlaç içiyor piç.
Oy.
Woo, headshot! Amcık.
<laughs>
Suyunu telefis şeyden çıkan çocuk. Bütün kalktı şu an, dur.
Ya bir şey söyleyeceğim bak arkadaşlar. Şimdi belki bu vuruşlar size böyle çok kolaydı da vuramadı vesaire gibi geliyor olabilir. Bu sahneler bayağı eski sahneler. Steam PUBG'de kill almak çok zor. Aşırı zor. Aim PUBG Mobile'de olduğu gibi stabil değil. M24 attığınız anda aim assist denen hiçbir şey yok. Sadece attığınız yere gidiyor. O yüzden bu videoları öyle reaksiyonlamamanız lazım. Steam PUBG oynuyorsunuz ya da oynuyor olmanız ya da Steam PUBG izleyicisi olmanız gerekiyor. Yani bir PUBG Mobile kafasıyla yorumlamayın bu tarz vuruşları.
Şu an dur. Yani işte. Oo, adamı gördüm. Geçti diğer pencere. Bak ha, piti piti şak.
Oy.
Çok güzel. Çok güzel.
Adam fena pikliyor dediğim anda.
Woo! Woo!
O nereden geldi lan?
Değil mi?
Rammus da bizim gibi ghostlardan aşırı çekenlerden abi bu arada.
Nice bro.
Maalesef maalesef maalesef.
Yeah, number one, okay? Hard J. Okay, Russia.
Okay. Okay.
Emil, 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 Emil.
Ya bu arada kanka kusura bakma, sana hoş geldin diyemedim. <laughs> Yayından beni izliyorsun ya da izlemiyorsun. Rammus gerçekten Nonolive'a çok renk katacağını düşündüğüm bir yayıncı arkadaşımız, dostumuz. Uzun zamandır takipçisi olduğum, uzun zamandır da haberlerini aldığımız bir arkadaşımız. Eski platformda inanılmaz başarılara sahip. O yüzden ben çok mutluyum aynı platformda olmaktan.
170.
Oy.
Woohoo! Headshot! Fuck you motherfucker idiot loser.
<laughs>
Okay, sorry man. Evet. İskapit. Sikerler. La oğlum ölmeseydi kafayı vurdu ya. Sikeceğim.
Ben şeyi hatırlıyorum. Bir tane şapkası var onun. LOL şapkası galiba. Rammus şapkası galiba. O zamanlarından beri bayağı eski galiba onlar. Old.
Ben kör müyüm? Adama sıkıyorum saatlerce. Adam bana bir mermi ataya bam. Son rötuşlarda adamlar.
Long girdi, long girdi, long girdi.
Long mu gördü?
Ha.
MP de var.
Boah. Geliyor. Niye çıkmayın lan buraya?
Bıçaklayın bıçaklayın.
Orada orada.
Mermisi yok.
Oha. Teke tek mi kaldık Sercan'la?
Bizimkiler bıçak da gitti, oyundan öldü ya.
Oy, flick minik yani hocam.
Ben geçtim diğer tarafa. Sercan ne oldu, sesin niye çıkmıyor Sercan? Ha?
<sighs>
Sercan, Sercan. Ne oldu sağ? Ne oldu sağa Sercan?
Bir dakika, o SSG'yi kim kullanıyor demin?
He?
Dur şimdi o SSG'yi kim kullanıyor, sonra kafasına bir tane vuracağım şimdi. Gelsin. Bayram gel. Benim main silah bu.
Sercan, Sercan.
Bayağı uzun bir uzun vuruşlar videosu ama zevkli, eğlenceli ya.
Ya Sercan ölmüş, bitmiş, haberin yok.
Reaksiyonları beni benden alın. Tamam.
Enerji içici, enerji içici.
<laughs>
Oh. Kaldı 3 kişi, kaldı 3 kişi ya. Anti tiri ya, tiri kaldı ya.
Yapma, ölme şimdi.
Aa, kaldı bir kişi.
Aha.
Abi ciddi misin sen? Adamı gördüm, adamı gördüm, adam karşıda. Wow! Ah! Ah yeah. Ah yeah. Ah. Bağırmadım, bağırmadım. Bak bağırmadım. No.
<laughs>
Bizim fakir Rammus oluyor.
O niye gitti ki oraya?
Aynen.
Ha, öldürdü beni.
Sen niye gittin oraya?
Abi adamları öldürdü.
Bu kafaya bir koymuşum bak.
Oy.
Oh shit!
Bayağı iyi.
Oh shit! Oh shit! Ne oldu, sesi çıkma çünkü öldü. Yok daha yok, silindi gitti. Hard game. Hard game olmak bunu gerekti.
<laughs> Şey.
Deniz gelince bak şu an acayip.
Zor oyun ha.
Kafayı göster. Kafayı göster. Küçük kafayı göstersene.
Vur. Bomba gelmesin. Ha.
Oh shit! Oh shit! Oh shit! Amına siktiğim ne oldu sesi çıkma sikik. Oh shit! Aa sikik krak yedi. Aa bacağım bacağım bacağım. Oh sikik sikik aa sikik bacağım. Aa sikik bacağım. Aa.
Abi çok iyi ya.
Oh shit.
<laughs>
Sikerler. Adamı sikerler. Adamı sikerler. Gördün mü? Ha. Ha sesini çıkmaya ne oldu? Birincilikte gördü. Yani finish game. Finish game. Finish.
Oy, 2x kar mı o?
Aa gördüm onu. Huu! Oh shit! Oh shit! Senin amına koyacağım. Gel buraya, gel buraya. Babana yesene bir.
Oh shit! Huu, shit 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 shit. Çabuk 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 çabuk.
Basit şeyler değil bunlar gençler.
Adamı sikerler. Görüyor musun Viko?
Bunlar basit şeyler değil gençler.
Tek mermi.
Ben size söyleyeyim yani.
Lak lak. Amına çelik gelen al, kitini al, eşeğini 6x'i de koy bunu.
Ben geçen Steam pubg yükledim. Oynamaya çalıştım. Sarhoş oldum. Sildim hemen. Gerçekten sarhoş oldum. Yani aim'im falan her şeyim dağıldı. Tamam eskiden oynardık. Turnuvalar vesaire bilmem ne. Yani bitmişiz abi. Böyle bir şey yok ve insanlar çok iyi oynuyor.
Alacağım bir şey var mı yok.
Ya win aldım ayrı konu. <laughs> Aha.
Bak ayım şöyle alını izle ve gör. Ayımı atıyorsun.
Yok artık.
Gidiyor.
Yok.
Bam! Yarı canı gitti.
Oyu vursa bu arada.
Yarı canı gitti. Bam! Şu an %90, %10 canı var. Bir daha sıktım ölecek. İkisi de tuttu. İkisi de tuttu. İzle ayımı izle. Ayım alınıyor.
Tamam.
Bam!
Ah be abi.
Ne hikmetse geldi tırnağına. Ulan bu ne?
<laughs> Ölmeyenler ghostlar değil mi?
Ya amına koyayım şunun 5 canı var ha.
<laughs>
Aa vurdum onu.
Abi çok iyi.
Bekle bebek. Bam! Olduğu yerde dursana lan.
Evet abi.
Huhu yata. Light good.
Bonus geldi. Tamam abi.
Ha ula uçtu la. Uçan motorla. Huu. La dur sakin ol anladım. Ula uçma beni de aldı. Wow. La beni. La dur bekle geldim. Al beni al beni. La uçmasını. Ne biçim motor lan? Lan motor. Adama bununla mı saldıracağım ya?
Onu satayım.
La siktir et itin evladı kaybol buradan.
<laughs>
Siktimin maymunu neredesin lan? Amına koyacağım seni. Epiya.
Tamam abi.
Atladı. Amut.
Ya hayır ya.
Ay amına koyayım önümdeki çocuğu vuramadım. <laughs>
<laughs>
Ulan sen nerenin pislisin lan? La dayını sikeyim. Amına koyayım öldüm silikli adama ya. <laughs> Gördüm geleceğim oraya.
Rammus sen nerenin piçisin diyor ya. Bizde de uluslararası piç kuruları var ghostların arasında abi.
Ben seyirciyim. Helal helal helal.
Ha öldürdüm. Öldürdüm.
Oy.
Koş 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 bana koş.
QBS gameplay ha.
Tamam geldim oraya.
Abi sis bombası mı? Ula ben bir şey kat kat! Bomba attım oraya.
Bak abi niye?
Apa!
Tamam durma durma.
Ha, özür ya. Sis bombası hariç geldi elime bomba.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Ama dörde basınca sis bombası gelmesi lazım. Bir geldi oraya bomba. Sanki yayınlara özel bir şey diyeceğim.
Evet.
Aranızda hiç birinci sınıfta kalan var mı? Ben kaldım ha.
<laughs>
Bu sebeplerden ötürü kaldım ben.
Oğlum benim de vardı öyle bir arkadaşım. Birinci sınıfta kalmıştı ya. Lan oğlum ne yaptın lan? Yıktın lan bizi. Yıkıldık anasını satayım. Harika bu arada. Kendi kanalında olan bir şey varsa da Gangsta Paradise falan seve seve izlemek isterim bu arada. Cimmy TV olarak izlemek isteriz bu arada.